Merhabalar sevgili Fikriyat okurları. Ne Haber'in ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Bugün ilk olarak Şanlıurfa'ya gidiyoruz. Geçtiğimiz günlerde Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı adrese dayalı nüfus kayıt sistemine göre herkes doğduğu şehirde yaşasaydı en kalabalık şehir Şanlıurfa olacaktı. Türkiye'de birçok nedenle iç göç artmaya başladı. İş, okul ve çeşitli sebeple iç göçün artmasıyla mega kentlerin nüfus yoğunluğu milyonları bulurken vatandaşların doğduğu şehirler ise kalabalık olmuyor. Şimdi Van'a gidiyoruz. Van usulü beyzbol oyununu hiç duymuş muydunuz? Van'ın Gevaş ilçesinde Topa Garani adıyla bilinen beyzbol oyunu, kış aylarının en büyük eğlencesi arasında yer alıyor. 7'den 70'e herkesin ilgisini çekiyor. Karla kaplı alanda altışarlı iki takım halinde bir sopa ve at kılından yapılan topla oynanan oyun, nesilden nesile aktarılan ve yöre halkının en sevdiği oyunların başında geliyor. Oyunun beyzboldan tek farkı kaybedenin olmaması. Evet, geldik Manisa'ya. Akhisar ilçesinde Roma dönemine ait Sütunlu Cadde'nin modern şehirle iç içe olan hali görenleri şaşırttı. Binlerce yıllık geçmişe sahip Tiyatro Antik Kenti Akhisar'ın modern kentiyle birleşince ortaya ilginç görüntüler çıktı. Adeta bir açık hava müzesini andıran antik kentin koronavirüs salgını sonrasında ziyaretçi akınına uğraması bekleniyor. Şimdi Ağrı Dağı Milli Parkı'ndayız. Türkiye'nin çatısı olarak nitelendirilen 5137 metre yüksekliğindeki Ağrı Dağı'nın etekleri, kış mevsiminde de birbirinden farklı kuşlara ev sahipliği yapıyor. Patka, gri balıkçıl, sakarmeke, çamurcun, saz tavuğu, batağan, kızıl şahin, saz delicisi ve karabatak başta olmak üzere birçok kuş türünün görülebildiği Ağrı Dağı Milli Parkı'ndaki sulak alanlar, bölgedeki dondurucu soğukluğa rağmen canlılığını koruyor. Son haberimiz ise Bişkek'ten. Kırgızistan'ın Narın ilinde kayak yapan 85 yaşındaki bir nine kendisini izleyenleri gülümsetti. Ülkenin en soğuk bölgelerinden olan Narın'da bir ninemiz torunu ile Buztepe'ye çıkarak kayak yaptı. Bu sevimli anı hayranlıkla izleyenlerin kaç yaşındasınız sorusuna yanıt veren nine, 85 yaşında olduğunu ve kayak yapmaktan keyif aldığını belirtti. Bugünlük bu kadar. En beğendiğiniz haberi yorumlara bırakmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.